Yaz geldi. Birazcık daha böyle keyifli bir konulardan <laughs> bahsedelim artık. Çok da izleyicilerin de içini karartmayalım ama sadece en azından neyin ne olup olmadığını bir fark etsinler. Biz en azından bunun için buradan çağrımızı yaptık. Şimdi herkesin yaz aylarında en çok sıkıntısı, en çok gündeme gelen konulardan birisi de göbek meselesi.
Evet.
Senin bu lafını çok seviyorum. Göbeğiniz enseniz gibi olsun. Bununla ilgili neler yapsın insanlar?
Tabii. Şimdi birçok bilgi duyduk. Gerek meslektaşlarımdan gerekse doktorlardan işte sirke tüketelim, aralıklı oruç yapalım, gereksiz yemeyelim. Bunlar doğru. Eyvallah. Ama ben bugün ekstra bazı bilgiler vermek istiyorum.
Evet.
Şimdi bizim vücudumuzda 3 tür yağ hücresi var. Beyaz yağlar, bej yağlar, kahverengi yağlar. Göbek, basen, şikayetçi olduğum yer neresiyse o beyaz yağ işte. Peki beyaz yağ neden beyaz kıymetli Elif? Bizim bütün yağ hücrelerimizin içerisinde mitokondri dediğimiz organeller var. Ve bu organellerin mitokondri bizim çalışkan arılarımız, çalışkan karıncalarımız. Mitokondriyi mitokondri yapan en önemli özellik içerisinde merkeze demir olması. Beyaz yağ hücreleri gereksiz büyüyor, çok büyük, mitokondri sayısı az, demir sayısı az. Demir de mikroskopta kırmızı kızıl renk veriyor, kahverengi renk veriyor. Demir de az olduğu için beyaz gözüküyor. Çünkü demir yok içinde. Kahverengi yağ hücreleri neden kahverengi? Çünkü kahverengi yağ hücreleri çok küçük, çok sayıda var ve içinde mitokondri çok. Mitokondri çok olduğu için demir çok. Demir de mikroskopta kahverengi gözüküyor. O yüzden de demek ki ben beyaz yağ hücrelerimi kahverengiye çevirtmem lazım.
Çevirmem lazım.
Mesela doğan bir bebek, bebekler genelde anne çok aşırı sağlıksız beslenmediyse bebekler genelde zayıf doğarlar.